Merhabalar. Ee, biz Polonya'dan on beş tane gördüğünüz gibi öğrenciyiz. Bizim burada toplanma sebebimiz bildiğiniz gibi ülkemizdeki yaşanan sorunlar, yaşanan karışıklıklar. Bizim burada yapabileceğimiz hiçbir şey yok kendi adımıza ama biz sadece hepimizin sonuçta orada birer tane de olsa arkadaşı var. Arkadaşlarımıza bir şekilde yardımcı olmak, bir şekilde onlara orada olabileceğimizi, orada onların kalbinde olabileceğimizi göstermek için bir araya geldik. Diyebileceğimiz başka bir şey yok. Sadece yani diren Taksim, diren İstanbul, diren Türkiye diyebiliriz. Ya bu, bu o olay bir zaten artık bir herhangi bir şeyden çıktı, herhangi bir sorundan, herhangi bir protestodan çıktı. Bu bir savunma, bu bir kendimizi gösterebilme biçimi. Biz arkadaşlarımızla burada diyebileceğimiz tek şey diren Gezi Parkı. Diyelim abi.
Diren Gezi Parkı.
Diren Gezi Parkı.
Mesela burada Romanyalı bir arkadaşımız da var. O da kendi dilinde, kendi arkadaşlarıyla konuşuyor.
Friends from Turkey, we are here for you.
Evet.
We love you, we support you, we hope you will uh, have strength to stay there more. It's not about one country, it's about one world. Turcia, România e cu tine, din Polonia și te iubește.